Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Hanzade ile kahve falına. Bu arada böyle kanalımın adını belirteyim arkadaşlar. Tesadüfen böyle videolarım karşınıza çıkmış olabilir. Vardır bunda bir hikmeti siz değerli izleyenlerim. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten yıldıznamemi açacağım. Bu fal karşına çıktıysa sevgili eril ve dişil izleyenlerim, lütfen size uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. Sizlerle izleyenlerim gayıptan haberdar değiliz. Enerji tamamen böyle okuması yaptığım için şirkte koşmuyorum ve burada fal sever izleyenlerimin ve yeni gelen izleyenlerimin de enerjisi ile bana geçsin arkadaşlar. Duru görü enerjimi kataraktan gördüklerimi ve Yıldızname'nin mesajlarını sizlere aktaracağım. Burada sizlerle izleyenlerim, bakalım sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Bir boynu bükük bir erkek var. Bu kişide böyle bir göz aydınlığı var. Bir sevinç var sizlerle izleyenlerim. Sadece böyle kafasında bir soru işareti var. Bu kişi beni dinleyen erkek ya da aklınızdaki kişi erkek olabilir. Dinleyicim de erkek olabilir. Ya da bayansanız da bir erkek üzerine dinliyorsanız da bu erkek boynu bükük ama bir şeyi bekliyor. Sadece ucunda bir soru işareti var. Bu soru işaretinin tam yanında da şöyle bir bakalım. Bir sıkıntısı var. Bu erkek arkadaşımızın tam böyle ayağın dibinde de bir yılan var. Büyük bir göz aydınlığı, sevinç, muradınızın olacağını ama ayağındaki yılanın çıkması burada kursağında kalabilir diyor. Yani bir hayal kırıklığı yaşayabilir diyor. Dikkatli bir şekilde ilerlemesini ulaşacak diyor arkadaşlar. Yılan tam ayağının dibinde, bu kişi de boylu poslu kumral tenlerde olduğunu hissediyorum. Bu kişi lütfen belki evladınıza dinliyorsunuz ya da böyle sevdiğinize dinliyorsunuz ama kim için dinliyorsanız dikkatli olsun. Bu falı dinleyen siz değerli izleyenlerim. Parayla dinlediği, o parayla ilgili gelişmeleri duyunca ayağına dolanacak ve onu böyle bir galyana getirecek, bir oyuna getirebilir, sıkıntıya düşürebilir. Ta ki bu anahtara sahip olana kadar niyetinin ve dileğinin gerçek olduğunu kimseye bunu arkadaş çevresinden ya da kendisine yakın hissettiği çevreye anlatmaması gerekiyor. Güzel şeyleri insanoğlu bilirsiniz ki çok çabuk nazar edip özür dileyerek de söylüyorum ki berbat ediyorlar.
Şöyle bir bakayım. Duru enerjimle beraber yıldıznamemiz sayfalarını çeviriyorum. Burada arkadaşlar 4 rakamı var. 4 haftaya da 14'ü 24'üne bir mahkeme var. Elinizde bir beyaz kağıdınız var. I, F, T harfi. Burada siz değerli izleyenlerim R, A harfi çok net çıkmış. İsminize, soy ismine bir bakın derim. Siz değerli izleyenlerim. Ama bir mahkeme, beyaz bir kağıt, arkasından da böyle bir adağını yerine getireceksin. İki vakit olduğunu görüyorum. İşle alakalı para konusunda bu dönem fırsatlar var ama yorgun dönemden geçtiğini, fiziki yorgunluklar yansıdığını görüyorum. Beklediğinin altında gelişmeler daha önce olmuş ve burada çok güzel bir şekilde balığın çıkmış. Bu balığın yansıması yardım eli gelecek olduğunu ve bu bir ortak, belki bir maddi anlamda aile büyüklerinden destek de olabilir. Ama güçlenebileceğin ve seni kendini iyi hissettirebilecek bir destek geliyor. Şu an kötü giden bir durum ve bu durumun toparlanabilecek olduğunda size müjdeleyebilirim. Ama fırsatlar var. Sadece siz yorgunsunuz. Lütfen bir kendinize gelin. O enerjinizi düşüren durum her neyse enerjinle alakalı şifa çalışması yapın derim. Bol bol okuyun arkadaşlar. Bol bol La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimi okuyun arkadaşlar. Aile büyüklerinden maddi destek olabilir. Bu gelen destek sizi güçlendirecek arkadaşlar ve karlı çıkacaksınız. Çok net bir şekilde burada yansımış. Ayrıca kararsız kaldığınız bir konu var. Yapsam mı yapmasam mı, başlasam mı başlamasam mı? Böyle kafanızda 2-3 tane soru işareti var. Ama bu kararsız kaldığınız konu her neyse bence kalbinin sesini dinleyin. Kalbinizin sesini dinleyin. Çok güzel teklifler gelecek. Planladığınız gibi ilerleyeceksiniz. Güzel teklifler var. Bekarsanız, yalnızsanız bir aşk teklifi olabilir. Eğer ki çalışmıyorsanız bir iş teklifi olabilir. Ya da burada bir görev verecekler. Bunu başarıyla yerine getireceksiniz. Bir teklifle gelecek olduğunuzu görüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Dileğinizle, dileklerinizle alakalı adım atacak olduğunuz çok hakim. Dileğinizin önü açık. Çok beklediğiniz ve ektiğiniz, biçtiğiniz, dualar ettiğiniz hacetler, namazlar burada ve bunların meyvesini toplamaya başlayacaksınız. Çevrenizde sizin dedikodunuzu yapan bir kişi var. Özellikle bu kişi G, Y, Ç ve bu kişi sizin dedikodunuzu yapıyor. Aslında sizin günahınızı alıyor. Bu kişi gerçekten şöyle tarif etmem gerekirse yan ufak tefek V, M harfi var ve bu kişi sizin dedikodunuzu yapıyor. Resmen burada sizin günahınızı alıyor. Ama bu kişiye sizin yalan yanlış anlatmışlar. Bu kişi sizi çok fazla tanımıyor. Hakkınızda çok fazla bilgiye sahip değil. Bu bir bayan at kuyruğu yapmış ve bu bayan böyle esmer tenlerde gibi olduğunu görüyorum. Ve bu kişiyle siz bir kalabalıkta ya da böyle bir arkadaş ortamında samimi olacaksınız. Bu kişi sonrası zaten size bunu söyleyecek, siz değerli izleyenlerim. Belki de bu iş artık arkadaşınız olabilir. Belki aynı mahallede oturdunuz, bilemiyorum ama sürekli gıybetinizi yapıyor. Çünkü ön yargılı bir kişi sizin hayatınıza, yaşadıklarınıza bilmeden konuşuyor. Çünkü sizin hakkınızda da ona yalan yanlış konuşmuşlar ve sizin yanlış ve farklı tanıyor bu kişi. Ama bir kalabalık ortam vesile olacak. Zaten bu kişi söyleyecek. Bu kişi böyle bir açık tenlerde bir kişi. Şöyle bir rakam vermem gerekiyorsa 3, 5, 5 gün, 3 gün ya da şöyle bir 25'i 15'ine bir bakın derim, 13'ü 23'üne de bakabilirsiniz. Ama sizin hakkınızda yalan yanlış bilgi veren kişinin asıl harfini vermem gerekirse Ş harfi var, H harfi var, B harfi var. Burada da R harfi var. Çok belirgin şekilde bir de J harfi de var ama bu kişi. Siz bunun kim olduğunu biliyorsunuz. İsminde soy ismine bir bakın. Yılanın kim olduğunu biliyorsunuz. Maddi manevi ciddi bir sıkıntı ödeme ile ilgili biraz bunu almış olduğunu görüyorum. Ama siz değerli izleyenlerim burada bir elden gelecek bir para var. Elden gelecek bir para ama bu para sizin tamamen hakkınız olan bir para. Bu paranın üstü hiçbir zaman açılmamış, konuşulmamış bir para geliyor. Bu parada böyle bir nasıl diyeyim size? Kumraldan bir tık esmere yakın, kirli sakallı, saçları hafif önden yukarıya doğru kıvrık bir erkekten. Bu erkek sizden böyle bir 5-10 yaş büyük gibi. Çok da takılmayın ama bir erkekten bu para gelecek. Bu daha önce üstü kapanmış, hiç açılmamış, konuşulmamış. Bu kişi biraz kır saçlarda olan böyle bir sportif bir kişi. Bu sizin hakkınız diyecek. Siz daha önce iyilik yaptınız, bize daha önce çok yardımınız dokundu. Sanki sizi incitmeden, kırmadan bu para sizin hakkınız olduğu için bir şekilde sizin böyle hanenize gelişi var olduğunu görüyorum.
Evet, biraz kolektif olunca enerjiler, yorumlamalar tabii ki takdir edersiniz zorluyor. Çünkü herkese detaylı bir mesaj vereyim, herkesi biraz aydınlatayım istiyorum. Geneline baktığımızda siz değerli izleyenlerim, sizi sırtını dönen bir bayanla yüzleşmeniz var, bir konuşmanız var, aranızda bir konu var. Bu konuda yanlış anlaşılmadan birbirinize darılmış olduğunuzu görüyorum. Ama aranızda böyle bir yumuşama olacak, böyle bir anne kız ilişkisi ya da abla kardeş de olabilir, komşu olabilir, iş arkadaşı olabilir. Aranızda bir sıkıntı var. Birbirinize konuşurken birbirinize çok dokunuyor ve iletişiminizde burada birbirinizi sanki yabancılaşmış olduğunuzu görüyorum. Aslında sağlık olarak da ya siz ya evladınız ya da bu kardeşiniz, bilemiyorum. Biraz sağlık olarak da kendisi iyi değil. Aslında onun bir derdi var. Bu derdi çözümsüz değil ama kişi bu derdin üzerinde, olayların üzerinde çok fazlasıyla detaycı ve çok fazla kendine sorular sordukça, kendine yüklendikçe bunalmış ve sıkılmış olduğunu görüyorum. Kişinin de böyle bir abla kardeş, anne kız olabilir. İletişim probleminiz biraz da böyle aranızda soğukluk girmiş olduğunu görüyorum. Ama evladınız gerçekten çok ağır bir nazara geliyor. Çok büyük, çok da güzel kaşlı gözlü konuşken eli de hızlı bir kişi. Ama bir bayan tarafından böyle açık tenli, renkli gözlü de olabilir. Böyle bir bayanın nazarını almış. Lütfen bol bol okuyun arkadaşlar. Kişi aslında iletişim konusunda ya da hanenizde birçok da böyle sizi kırmak, sizin lafınızın üstüne laf söylemek değil. Ama o da bir şeye kırılmış ve bir çözüm arıyor. Belki de bir gönül ilişkisi vardır. Tamamen kişi çok ağırlaşmış bir enerjide. Nazara da gelmiş. Üzerine nazar da eklenince şu an kendini size ve çevresini kapatmış olduğunu görüyorum. Kimle enerjim tuttuysa bu videonun altına zaten bize bize yazıyor. Siz değerli izleyenim. İçinizde bir sıkıntı var ya. Dün de böyle oldum. Bir ilahi yardım var. Burada mutlaka değerlendirmeniz gerekiyor. Şansınızın açık olduğunu görüyorum. Gelen her fırsatın tamamen haberlerin sizin lehinize olduğunu söyleyebilirim. Burada şöyle de bir durum var. Özellikle 15 gün, ben 15 rakamı çıktı ama 15 güne kadar bir belgeye sahip olacaksınız ve fırsatlar ayağınıza gelecek olduğunu görüyorum. İnşallah tez vakitte güzel aydınlıklar, haberler olsun. İçiniz sıkılıyor dedim ya siz değerli izleyenlerim.
100 defa sabah akşam Bismillahirrahmanirrahim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyun. Bir tartışma var. İki kişinin böyle bir saplantılı olan bir kişi var. Aslında bu kişi çok fazlasıyla kibirli, gururlu bir enerjide, çok fazla böyle kendini beğenmiş enerjide, öfkeli konuşma, sanki tehditli ağza alınacak küfürler. Bu kişi resmen böyle bir tırlatmış gibi kendini böyle bir, nasıl söyleyeyim size, kendini düşünen bir kişi sizi bir konuyla alakalı ya tehdit ediyor ya tehdit edileceksiniz ya da sabrınızı sınırlayacak. Bu bir erkek. Siz değerli izleyenlerim, kumralımsı bir teni var, baskıcı. Bu kişiye dikkat edin. Bu kişiyle tartışırken dikkat edin arkadaşlar. Bunda H çok baskın. H çok net gözükmüş. M, Y, O, Ö harfi çok baskın arkadaşlar. İsminde soy isminde olabilir. Bu kişi sizi biraz mağdur edecek. Bu durumda biraz mağdur olacaksınız. Direneceksiniz. Çatışma olmasın, kalbini kırmayayım, başıma iş almayayım diye. Ama bu kişi gerçekten sabrınızı zorlayacak. Ayrıca böyle kötü insanlardan Rabbim sizi korusun arkadaşlar. Şöyle bir 3 sayfa açmak istiyorum. Midenizle ilgili sıkıntı var mı arkadaşlar? Böyle midesinde, nefesinde bir sıkıntı yaşayan varsa videonun altına yazsın arkadaşlar. Bu arada şans duası isteyen izleyenim var. Kısmetinde şansının açık olması için. Bugünkü attığım videonun altında görmüştüm. Bu videoyu hazırlamadan önce. Yeni fırsatları çekmek için 2 rekat hacet namazı kıldıktan sonra 1000 defa La ilahe illallah ya hayrel halas Muhammedur Resulullah ya Hızır İlyas denir. Daha sonra 1000 defa Şad Şeydali ya ruha evredin ya ruh bi izzeti baruh okunur arkadaşlar. Şansınız kısmetinizin açılması için 1000 defa yapmanız gerekiyor. Siz değerli izleyenlerim. Bu arada kollarım yapışıyor artık. Çok sıcak.
K, I, L harfi olan izleyenlerim, bu aralar sanki uykunuzda bir sıkıntı var. Huzurlu bir uyku istiyorsunuz. Evinizde böyle bir koridor, evinizde böyle bir bilemiyorum ama şöyle bir evinizin her köşesine pis yağ, gerçekten pis yağlar sürülmüş. Belki mideniz de bununla bağlantılı ağrıyabilir arkadaşlar. Gözünüzü çarpan, sizi rahatsız eden, huzursuz eden kısımlarda lütfen sirkeli suyu kaya tuzuyla birleştirip Felak, Nas, Ayetel Kürsü'yü okuyup bulduğunuz yerlere sürebilirsiniz. Hanenizde 3 kişi sizinle uğraşıyor. Çok kötü nazar olmuşsunuz ya. Hayırlı iş bulmak isteyen izleyenlerim, Allame sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed'in Fatihil Ebbab. Ağır süreçlerden geçiyorsunuz. Pazartesi ve Perşembe geceleri 1001 defa bunu okuyun arkadaşlar. Bu okuma gerçekleştirdikten sonra 3500 Yasemi esmasını çekin. Üzerinizde çok fazla gözler var, patlamaya başlayacak arkadaşlar. Biri böyle baygın bakan, biri de böyle bir zayıf kişi var. Böyle kalça kısmı böyle çok belirgin. Siz değerli izleyenlerim, böyle kişinin nazarlarını almışsınız. Evlilik isteyen izleyenimin de Cuma ezan vakti 1062 defa Ya Bais Celle Celaluhu okunur arkadaşlar. Günde 51 defa abdestli bir şekilde. 21 Eylül'den sonrasını takip edin. Her şey yoluna girecek. Verdiğiniz bir takım savaşların, mücadelelerin kazananı siz olacaksınız. Ben bu işte emek verdim, çok çaba sarf ettim. Ben burayı kendim gibi korudum, kolladım. Hakkımı yediler, paramı vermediler. Üzerine gözyaşı, üzerine saygısızlık gördüm diyorsan, adalet yoluna girdiysem mahkeme sizin tarafınızda arkadaşlar. Eğer ki çok emek verdiyseniz iyi bir koltukta söz sahibi olmak, artık burada durumla alakalı ben de dinlenilmek, anlaşılmak istiyorum, mücadelem var, emek verdim ve ben bunun karşılığını, ödülünü almak istiyorum diyorsanız, dediğim gibi bir takım savaşların, artık mücadelenin kazananı sen olacaksın. Bunu da net görüyorum. Bu durum çok net bir enerji olarak yansıdı arkadaşlar. Uzak yoldan beklediğiniz güzel gelişmeler var. Bir düğün, tören, kutlama ve artık Böyle bir kısa süreli gidip gelme var. Beklediğiniz haber gönül ilişkinizle alakalı bir göz aydınlığınız var. Aniden verilecek bir karar var. Evinizde misafir ağırlayacaksınız. Arka arkaya geliyor. Haberleriniz çok güzel falan, ne sorduysanız onunla ilgilidir diyebilirim. Bu falda neyi sorduysanız, neyi merak ediyorsanız arka arkaya gelecek haberleriniz. Maddi manevi ferahlık istiyorsun. Burada böyle çok fazla arttırdığım, emek verdiğim okusun, bir noktaya gelsin, mürüvvetini göreyim. Artık ben de bundan sonra kendime farklı bir şekilde hayal kurayım diyen kişi, bununla ilgili çok güzel bir aydınlanmanız var. Bu haber tahmin ettiğinizden daha güzel olacak arkadaşlar. İnşallah bir an önce çözümler, bir an önce toparlanmalar, bir an önce sonuçlar istiyorsunuz. Burada bu sonuç parayla alakalı, paraya bağlantılı. Çünkü şu an sancı, sıkıntı var parayla ilgili. Rabbim nasip ederse iki kişi bir masada oturacaksınız. Dışarıda bir konuşma yapacaksınız. Sonradan bu konuşmaya kişiler dahil olabilir. Arada kalabilirsiniz. Dikkat edin. Dikkat edin. Arada kalacak kişi de siz olduğunuzu hissediyorum. Haklı olan da sizsiniz. Arkanızda konuşan var. Özellikle konuşan bir eril var. Bu sizin sevgiliniz, eşiniz, ex partneriniz ya da aile büyükleriniz de olabilir. Bu kişi arkanızdan konuşuyor. Bu kişi size ve ailenizde dürüst davranmamış. Bu kişiye karşı kalp kırgınlığınız var. Kalbiniz bu kişiye kırık. Ailenizde dürüst davranmamış, size dürüst davranmamış. Onu evinizde kapınızı açmışsınız. Bu kişi yüzünden huzurunuz kaçmış. Bu kişi size hatalar yapmış. Bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış, ailenizi de uğratmış. Siz bu kişiyi çok fazla affederseniz sizi tekrardan üzebilir. Belki bu torunun, evladın, gelinin, damadın bilemiyorum ama üzerinizde ciddi bir sıkıntı vermiş. Bunun yüzünden maddi, manevi ailenizde sınanmışsınız. Şöyle bir durumunuz var. Çok çabuk affedersiniz. Sizi tekrardan üzebilir, hata yapabilir, üzerinize de atabilir. Siz çok hassas bir insansınız. Eliniz açık, merhametlisiniz. Hayır da diyemiyorsunuz. Huzurunuzu, dengenizi bu kişi kaybettirmiş. Şans verilirse bence oturup ciddi bir şekilde konuşmanız, aile büyüklerinizle konuşmanız gerekiyor. Dediğim gibi eskisi kadar ona güvenmeyebilirsiniz. Eskisi gibi onunla haşır neşir olamayabilirsiniz. Size karşı haksızlıklardan kendi de bayağı darbeler almış, sıkıntıya düşmüş, yanlış tercih, konuşma, arkadaşlık. Bu kişinin başı sıkıntılı. Ee, Bu ortamda yanlış yönlendirilmiş, size karşı bu kişi sürekli doldurmuşlar ve kendi kaderini terse çevirmiş. Bilinçaltı şeytani duyguları var. Ama aklınızdaki kişi olabilir. Hesap sorma, bana karışma, bana karışılmasın. Ben geldiğim zaman bu haneye beni iyi karşılayın. Bana soru sormayın, üzerime gelmeyin diye böyle bir psikolojik baskısı var. Dediğim gibi böyle rahatın bozulmasın. Eşiniz veya siz çalışın. Siz toparlayın. Hastalıkta en kötü günde siz olun. Evladınızsa da yine aynı. Ama bu kişinin bana dokunmayın. Bana dokunmayan yılan beni yaşasın. Hep hasta, evhamları var, kaygısı var. Kişi kendinin derdinden, sıkıntısından başına burada husumeti getiren kendisi. Bilemiyorum ama bu kişi gerçekten yorucu bir enerji. Ama dediğim gibi bu kişiyle bir ciddi ciddi konuşun. Daha sonra böyle neler olduğunu anlatın, zarara girdiğinizde, o borcun altına girdiğinizi, neler yaptığınızı. Yani hep üstü kapanmış bir şeyler, hep böyle halı altı yapılmış. Bu dönem çok büyük bir şekilde herkes eteğindeki taşı dökecek. Bir mahkeme parayla ilgili, nafakayla alakalı gündem varsa bu son mahkeme sizin lehinizde. İnşallah aldım ve kabul ettim deyin. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olarak alma verme dengesini ile buradaki hizmetin emeğin karşılığını vermeyi unutmayın. Ay, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir anda böyle içime oturan bir sıkıntı var. Bunun için böyle varsa izleyenlerim onlar da yazsın. 12'den sonra okumalarla üzerinizdeki o sıkıntıyı atmak için ritüel yapacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.